Arkadaşlar ben önce bir video çekmiştim bunu çıkarttığımda o iflas oldu. Bozuldu. Ondan sonra ben devam ediyorum gibi düşün. Aslında bilmiyorsunuz hiç. Neyse. Ben bunları çıkarttım paketinden. Toy Shop'tan aldım. Şurada bu çok şey böyle beşik var. Ayakta duruyor. Burası dönüyor. Şimdi böyle resimler var bir de. Şimdi arkadaşlar şurada tacı var. Onu da çıkartıp bakın burada tacı var. Onu da çıkartıp geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tacı çıkarttım şükür. Şu bebeğin tacı. Şimdi arkadaşlar bu bebeğimizi tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar burada bebeğimizi kalp içinde gösteriyor. Burada zaten resimleri görmüşsünüzdür. Hiç söylememe gerek yok. Bebeğimizin karnını açıyoruz. Bebeğimizin karnı çıkıyor. Durun. Şöyle göstereyim. Açayım şurayı. Çıkmıyor ya. Çık çık. Ah. Çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi göbeği. Aynen. Beşiğe koyacağım. Beşiğe koyacağım. Beşikte yatsın göbeği. Evet arkadaşlar burada bir tane bebeğimiz var. Evet arkadaşlar bu bebeğin neresi oynuyor derseniz. Bar bebek gibi şöyle göstereyim. Şöyle bu. Göbeği. Göbüşü bile gözüküyor yani. Göbüşü bile göbüşü. Bakın. Durun şöyle göstereyim. Neyse arkadaşlar şu bacağı bile oynuyor bakın. Evet bakın. Herhalde bu bebekle şuradaki tacı alayım. Ay. Bir dakika. Şu göbek çıksın şuradan. Bu ne ya? De bebeğe tacı giydirip geliyor. Evet arkadaşlar çok tatlı oldu. Şimdi bunu yatıracağız tacıyla. Şimdi şöyle uyusun. Yatmıyor maşallah bebeğe. Vıcık vıcık. Çok eğlenceli ya. Şurası 2 dakika dönüyor. Bir de şunu çıkartıp banyo yapabiliyorsunuz. Şunun altında bir şey daha var. Neyse arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Akşam çektiğim için ne zaman izlersiniz izleyin. Herkese iyi günler. Görüşürüz.